Herkese merhabalar arkadaşlar. Walker T V ekranlarına hoş geldiniz. Ee, ben Gökmen. Mehmetcan yok bu sefer. Ee, öncelikle çok küfür eden bir insanım gündelik hayatta da. Böyle oyunlarda da çok küfür ederim. Küfür edersem affola. Edeceğim, affedin yani. Devam ediyoruz. En son bölüm üçü çekerken Mehmetcan ben yanındaydım zaten. Nerede kaldığını hatırlıyorum. Şurada bir tane götü buruşmuş bir tane amca vardı, oradaydık. Aynen. Üf. Bu nedir oğlum? Ne yapmışsınız götüne ama? Şimdi. Buradan yukarı bir bakalım mı? Kapılar açılmıyor hiç hoş olmuyor. Bunu kapatalım mı? Kapat. Korktum ben. Şuradan geçelim. Hı. Spot giremiyor muyum? Üstüne bassam ne olur ya? Lan. Taşak mı geçiyorum ben? Heh. Evet. Bismillah. Güzel. Ofis. Home office. O kim lan? Dayı in misin, cin misin, manyak mısın ama?
Thank God you survived.
Tanrı'ya şükürler olsun kurtulmuşsun ama manyağı seni de diğerleri gibi doğradığını zannetmiştim.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Benimle dışarıda buluş, artık iyice yaklaştık.
Meet me outside. We're close now.
Siktir git lan. Amına koyayım, bir tane delinin peşine takılıp. Buradan bir gidelim bakalım. Üf. Polis mi lan o, ne bu ama? Buradaki deliler de harbi deli ama baksana, şey gibi, Japon gibi. Adamı jülen jülen doğramışlar. Salam gibi olmuş adam. Aha. Al bakalım bunu. Okuyalım. Yok lan, yanlış girdik. Dokümanlar. Eziyet veren sanrılar. Ne? Eziyet veren ne? Lan. Eziyet veren ne yazıyordu, okuyamadım. Sanrılar. Kimden bilmem neden bilmem neye. By Wolves Wells bilmem neye. Lütfen Monte Massif'te eziyet veren sanrılar gören bir hasta olan David Anapur'un beş yüz otuz bir dokuz yüz numaralı teslim dilekçesini en kısa sürede kabul edin. Tedavi ölüm zamanına kadar devam edebilir. Teşekkürler dostum. Rick Trager, Markov R D. Sen ne cins herifler abi. Oradan falan gidemiyor muyum?
Aman. Tamam, buradan gideceğiz abi. Aman bu ne lan? Üf, ne sıcak böyle. Aynı şey gibi. Böyle okulda tören olur yazın. Allah'ın sıcağında. Müdür böyle on saat konuşur ya, kafam pişer. Aynı onun gibi. Ama deli var lan.
I had to burn it. All of it.
Yakmalıydım. Hepsini yakmalıydım. Murkoff yüzünden çok şey aldım, sıfırlandım.
Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Ayağını
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
Çık buradan, yaşamak istiyorsan git.
Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen.
Mutfaktan çıkabilirsin. Çıkarım da nereden nasıl çıkacağım? Lan yanlış yere gidiyorum. Bırak yansın. Buradaki tek kurban ben değilim. Bu ortada. Bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini gördüm. Hayal edecek en korkunç ölüm şekli. Tabi burada kalmanın dışında. O zaman adamı da götüreceğiz baba, yapacak bir şey yok. De nereden çıkıyor? Nasıl çıkacağım oğlum? Bakalım. Atla bakayım şunu. Üf. Buldu onu yapmışlar ama. Şuna bak. Üf, gözüm yandı lan. Pil mil var mı ya? Pil mi yok yok. Hadi bakalım. Buradan bir sike varamıyor. Ha, şu aradan gidiyoruz. Parmaklara bak, yazık. Ziyan etmiyor. Bak ses gitti. Kaydediyor. Ulan korkunçlu bir şey çıkacak var ya. Sistemde hiç su yokmuş. Aman koyayım, olmaz tabii. Ananı avradını sikim geliyor. Orospu çocuğu sikeyim mi? Lan kapatsana lan, kapıyı kapat. Saklan lan saklan. Üf. Allah'ım orospu çocuğu. Ulan sesi mesi geliyor ama. Yavşak bu da buranın manyağı ama. Bismillah.
Hmm. Nasıl bir yaratıktır ama. Bence de siktir git. Oğlum oyundaki kalp atışı şu an benimle aynı. Nereye gitti lan o? Orada ayı. Ne yapıyorsun? Ayı ulan. Şuradan ben bir kaçayım, uzaklaşayım. Siktirip gideyim şuradan. Bu ne ama? Bu ne lan? Deli misiniz? Divane misiniz? Amına koyayım. Nereden gideceğim şaşırdım.
<laughs> Do you have a dirty little ducky?
Bu ne oğlum?
There you go.
Hay amına koyayım senin o. Kapıyı kapat. Tamam, birinci vana bu. Amına koyayım. O vanayı koyduğunuz yere sikeyim. Aynı yere koysanız işte abi. Merkezi sistem yapın, açın.
No, don't no. We have to wash every little part. Oh.
Deli mi? Deli midir diyeceğim de deli amına koyayım işte bir şey de demiyoruz. Ananı avradını geliyor orospu çocuğu. Siktir git, kaç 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 kaç. Kaç lan. Of. Amına koyduğumun çocuğu. Siktir git. Lan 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 ne yapıyorsun oğlum? Yürek mi yedin lan? He. Şuna bak oğlum, onu kimindir abi? Allah'ın ayısı. Gitsene oğlum, ne bekliyorsun? Şey gibi amına koyayım. Neydi lan, bir tane var ya zenci. Sokak dövüşçüsü. Adını unuttum neyse. Ulan çıkmakla çıkmamak arasında gittim geldim şu an. Oğlum müzik de yandan yandan geliyor.
Tövbe tövbe. Ee, yandan yandan sakince. Oraya girdi ama ayak sesini de duyar ki o çocuk. Şöyle kapatayım. Oh tamam. Burada güvendeyim. Ya da ben mi öyle zannediyorum? Nedir ama? Hani bir vanayı da buraya koysanız ölecek. Bu mu lan vana? Değilmiş. Bu ne oğlum? Kazan bayrağı. Heh. Oh. Allah'ı gördüm yemin ediyorum vana. Süper. Ananı avradını sevdiğim çocuk geliyor bile. Kapat lan kapat. Gir lan şuraya gir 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 gir. Oy amına koyayım, o onda var ya başa çıkamaz. Oh. Ne ara girdin orospunun evladı tövbe. Oh. Yemin ederim mikrofonu tutacağım şimdi kalbime pat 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 diye atıyor. Neredesin ses kasayım dur. Kendi nefesimi diyorum. Ben açmakla açmamak arasında kaldım. İşte bu öküz. Bismillah. Kırmış kapıyı hayvan adam. Bismillah koş koş koş. Anam babam koş. Arkadaşlar demin oyun kapandı. Şimdi tekrar geldim o yere. Ödüm dedim Allah kahretsin kaydetmediyse sıçtık. Allah'tan buradan kaydetti. Dedi ki dışarıdaki Peder Martin'i buradan kaydetti. Şimdi bakalım Peder Martin'i bulacağız. Allah'tan buradan kaydetti yoksa yani var ya hiçbir nişan yok bana. Evet. Devam.
<clears throat> O ayı yok değil mi lan? Gelmiyor arkamdan arkamdan. Bir olayım. Nereden gidiyor? Burada nereye? Ama buraya yanıt bir şey yok. Buradan gidelim. Lan oğlum çıksana işte. Aynen buradan gidelim. Annenin adını sikeyim. Siktir git. Bağırma göt. Lan. Ha şöyle iyilik yapıyoruz. Siktir git. Bu ne lan? Sen mi kestin oğlum bunu? Bu sana kadar işit gibi amına koydum çocuğu. Ya şu gelmiyor değil mi? O buraya gelmez inşallah. Yok tamam. Rahatsız. Tamam. Haydi. Hmm. Nereye geldik? Tamam. Ha, bizimki yine bir şeyler yazıyor. Yaz kızım. Yaz kızım. iki yüz kilo parmak. Daha önce de söylemiştim. Bu bir anlamına koyayım. Soldaki parmaklarımı halen duruyor. Ben de koyayım. Bu bir anı ben anasını sikeyim. Koymak da gene. Nerede? Anla böyle devam. Oğlum bak böyle açık alanları da hiç sevmiyorum ha. Of. Al bakayım dosyayı. Şimdi de oku kızım. Hmm. Mukultra. Mukultra programı, Siyamuri, Dök bilmem ne falan filan. Genel program. Son birkaç ayda Mavi Kuş Projesi, Mavi Kuş Projesi araştırma çalışma bilmem ne bilmem ne. Hmm. Bir insanın kişiliğini değiştirmek olası mıdır? Ne yapmışsınız amına koyayım? Bura ne lan? Ya pil. Alırım pil. Lazım pil iyidir. Bu ha, cama çıkmış. Ben de dedim nereden geliyorsun? Mezar Martin'i ara. İşim gücüm yok amına koyayım onu arayacağım. Uyuyor mu ölmüş mü? Bir de oyunda şöyle bir götlük var. Şimdi bak mesela bana şey yapmıyor. Sonra şimdi şuraya gideyim geleyim tekrar bir kalkıyor öyle hadi. Böyle bir kilitli. Bakayım bu da mı kilitli? Bu da kilitli. Şimdi niye kapıyı koyuyor? Ha? Şimdi bakalım arayayım. Bunlar hep ölü bunlar. Mefta.
Aç. Al, al yavrum. Aha. Al anahtarı da. Görüşürüz. Bakım kulübesi. Anahtarı aldık. Demek ki bakım kulübesine mi gidiyoruz? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Taş çıktı hemen. Etkileşim için bas. Bakım kulübesi. Oğlum korktum lan, ben geri döneceğim. Oğlum bir dakika, Peder Marcel'i ben aramıyor muyum? Nereye gittim ben? Ben oraya hayatta girmem. Beni oraya var ya hiçbir istemem. Ee, aha. Doküman. Al bakayım. Oku kızım. Dokümanlar. Kendi ne? Kendi ne? Kendi ızdırabımız. Adını bile bilmiyorum. Seni kanımdan biri olan Paul, Paul'umun yerine koymamın sakıncası yoktur umarım. Ve umarım kendine acıyacak değersiz biri olmaktan memnun kalan biri değilsin. Hepimiz buna katılmalıyız. Sen ner neredeyse tamamladın. Haçtan başka cennete giden bir yol yok. Siktir lan. Herkes bir diğerini çar çarmıha. Çarmıha ne yapıyorum? Herkes bir diğerini çarmıha çivilemek için yardım etmeli. Senin için buradayım, seni bekliyorum. Ulan sapık mıdır nedir? Beni mi sikeceksin? Göt. Bu ne? Normal klasik deli amına iyi tipi sikeyim. Şuraya bak. Bu ne lan? Berlin'e mi geldik? Ağlama duvarı ama. Reloadla o zaman gidelim. Lan. He. Ananı sikeyim. Çek. Amına koyayım yapacağınız oyunu. Çek. O neydi lan öyle sikeyim. Yok lan ben o yer güzeldi oğlum. Ben niye çıktım ki ama? Burası daha sakatmış lan. Şey gibi Kabe'nin üstünde uçan melekler var ya hani bunun tartışmasını yapıyorlar. Ben şimdi işin yoksa git orayı bul. Kafamı sikeyim. Heh buralar kapat kapat kapat. Evet. Ne oluyor oğlum? He, kameradan geliyormuş. Arkadaşlar altı, altı dakika olmuş. Önceki video da var. Şimdi tabii onu, onun üstüne editleyeceğim. Görüntü şey olursa affola. Mecbur kaldım. Oyun kapandı çünkü. Neden olduğunu ben de anlamadım. Neyse Allah'tan oradan başladık. Bir dakika ben şöyle bir bakayım.
Dur, aç kamerayı aç. Şimdi bak. Bir kere buradan sen yapıyorum. Burası da çok sıkıntılı bir yer gibi. Artık Mehmetcan'cığım sana kolay gelsin. Ben buraya hayatta girmem. Evet arkadaşlar. Bu da bölüm dört. dört değil mi? dört galiba. dört ya da üç. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok değişik. Değişik derken oyun değişik. Evet arkadaşlar. Video uzamasın. Ertesi gün tekrar sabahtan Mehmetcan artık yerse oynar. Yemezse siler. Benden bir şey beklemeyin. Benden medet ummayın. Belki o bölümü geçtikten sonra beşi yok dört. Bu dört olacak. beşi evet. beşi ben çekerim belki. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Make, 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 make the ground shake.